Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Tanıtıma geçmeden önce videoları beğenip kanala abone olursanız memnun olurum. Tanıtımdaki paramız Sultan ikinci. Abdulhamidhan dönemi gümüş iki kuruş bin iki yüz doksan üç Hicri yirmi iki Culus gümüş iki kuruş. Sultan Abdülhamit Han'ın tuğrası, sağ tarafta El Gazi yazısı, altta Culus yirmi iki. Arka taraf yazı kısmında ise darp yeri yani Konstantiniye İstanbul ve Hicri yıl bin iki yüz doksan üç. Paramızın kenarları tırtıklı, kendisi gümüştür arkadaşlar. Görüldüğü üzere iki nokta dört gram gümüştür arkadaşlar paramız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.